Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Discord'umuzda ve kulübümüzde yenilmeyen adamlardan bir tanesi Birhan'la birlikteyiz. Birhan da dedi bana, Şoti dedi, beni yenemezsin dedi. Biz de iddiaya girdik. Yine taklit cezalı filan. Birhan hoş geldin. Ha?
Abi biraz abartıyorsun ama ya.
Ama öyle diyorlar. Mesela tablet reisin içinden geçiyormuşsun filan. Yeni Kıvanç'tan taktik öğreniyormuşsun filan.
O doğru zaten.
Kulüpte habire PvP'ler. Turnuva öncesi PvP'ler artmış kulüpte.
Aynen aynen. Takılıyoruz ya.
Bak.
Güzel ortam var kulüpte.
Tamam kankacığım. Discord'tasınız zaten bütün günde. Ben karakterimi seçtim.
Aynen.
Seni bekliyorum Birhan. Bakalım yenilmeyen Birhan yenilecek mi? Usta olduğun bir karakter.
İnşallah DC'de
Ya Birhan hemen hemen de tutturuyorsun ama. Hemen tutturuyorsun ha. Oha bir daha tutturdu. Allah'tan şeyi tutturamıyorsun. Hop. Vallahi ben Birhancığım ben kaçıyorum yavrum be. Uğraşamam seninle. İki tane atıyorsun ultin doluyor zaten. Bu nasıl bir şeydir ya?
İnternet çok kötü.
Oba! İnternet mi kötü? Vallahi kötü internete rağmen şu an yenilmez Birhan bizi yenmeye
Abi yok Kıvanç'ın değil. Allah ekber.
bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, korkma. Korkma. Oo, benim korkmam gerekiyor galiba. Evet şu an korkuyorum Birhancığım. Şöyle bir saldırı yaptım sana. Ah vurmadı. Birhan. Çok kötü oynuyorsun ama ya.
Hı.
Allah Allah, yanına yaklaşamıyorum ya.
Abi yapacak bir şey yok. Biraz rahat oynuyorum.
Ya bu karakter yenilmez aslında ya. Birhancığım az kaldı yavrum, geliyor. Benim de inşallah ultim dolacak. Bir elbet yalnız seni...
İnşallah.
Oba! Direkt kafama vurdu herif ya. 1-0. 1-0. <laughs> Yenildim.
Abi o kadar da değil ya. Senin çevirmelerin ünlü.
Evet. Geri dönüş yapabilirim ama Birhancığım şu an çok da bir geri dönüş yapacak gibi durmuyorum. Hiç de durmuyorum. 6-1. Yalnız seni şu an kesersem herhalde.
Aynen. Baldan ceketim yok abi. Direkt rush atarsan kesebilir.
Evet. Tamam. Birhan. Birhan geliyorum. 5. 4. Hadi be Birhan be. Bütün her şeyimi saklamıştım ya. Ya ilk maç ya. Olsun, yapacak bir şey yok. Güzel oynadın abi. Şu an sıçtık.
Aynen şey.
Ah.
İstediğimiz karakteri alabiliyor muyuz?
Tabii canım. İstediğini al. İstediğini al. Ben şimdi başka bir karakter alayım. Kurtarıcımı alacağım ya ben. Ben kurtarıcımı aldım bir an.
Şoti.
Evet.
Senin main'ini alıyorum. Main'ini.
Ben de main'imi aldım.
Tamam.
Main karakterimi aldım. Mainlerimiz mi kapışacak? Vay!
Benim main'im değil bu.
Benim main sayılır. Yani benim harbi main'im yani. Bir an ben
Abi senin bu arada LoL'de main'in ne?
SoTi GaMe LoL'de mi? LoL'de ben şey oynuyorum daha çok ya.
Hı hı.
Top oynuyordum. Ormancı oynuyordum. Ondan sonra top'ta ormancıda taşıyamadığım için mid'e geldim. Aatrox'tu benim ilk main karakterim. Aatrox'u çok güzel oynarım. Voli'yi çok güzel oynarım. Ondan sonracığıma Garen'de oynarım ama onda çok main'lik gerek yok Garen'de ya, değil mi?
Garen oynar mısın abi? Aynen. Garen zaten basit bir karakter ya.
Aynen, sen bu arada öteki tarafa gitmek üzeresin kankacığım. İkimizden biri girecek.
Abi o kadar emin olma. Bir bakarsın sen.
Evet, evet. Evet, doğru diyorsun. Bir bakarsın şoti öteki tarafta.
Ama senin ultin de oldu. Yok.
Yo, evet. Kolla kendini kanka. Kaç kendini. Kolla kendini, şoticik geliyor. Bir an şaka yaptım, kandırdım seni ya. Ulan senin ultin benden önce geldi. Sen daha çok mu vurdun beni? Vay vicdansıza bak. Bir an. Bir an. Bir an. <laughs> Ya bir an. Abi ya. Klondan ayrı hareket ediyorsun ama ya. Oo.
Ya fake attım orada şoti, anladın mı yani?
Evet.
Bizimle farkımız farklı.
Evet, evet. Fake attığını anladım. Bir an kaç. Ola! <laughs> Yakaladım ki bir anı. 15. Bir an ölmemem lazım. Bir an. Bir an. <laughs> Hoppa. Çok güzel. İyi, 1-1 oldu bir an. 3'te biter. Abi ölmemem lazımdı. Ölmedim. Çok güzel gidiyor şimdi. Ama sen neden benim main karakterimi aldın ya?
Biraz trollemeye çalıştım.
Olmadı ha? Olsun.
Aynen biraz trolleyeyim dedim.
Senin main karakterin hangisi?
Abi Leon kulüpten atılmış.
Aa, alırız yine geri. Kıvanç.
Ha yok, bu başka Leon. Yok başka Leon.
Başka Leon mu? Tamam. Senin main karakterin hangisi? Onu alalım.
Abi bilmiyorum, Piper da olur, B de olur. Burada Piper oynayalım.
Tamam. Piper vs yapalım.
Yani
Tamam. Ben de Piper'da çok kötüyüm ama sen Leon'u aldığın için ben de bir Piper vs'si yapalım. Şimdi bu neymiş?
Otomatik nişan mı? Güdümlü mermi mi? Hangisini almamız lazım?
Bence güdümlü mermi vallahi bak.
Bence de güdümlü mermi. Allah kandırıyorsan beni var ya, hiç Piper'la da hiç oynamıyorum ha.
Yok, yemin ediyorum kandırmıyorum. Burada güdümlü mermi alınır.
Bu arada senin Piper'da iyi olduğunu biliyorum kankacığım. İnşallah doğru yıldız gücünü almışımdır. Ama bismillah be kanka. Dur yani. Ben şimdi kaçarım ki. Hayatta gidi gelmem. Bir an. Bir an. Gelir misin? Hop. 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 Mermi bitti bir an. Miran.
Aa, çok kötü vuruş atıyorum, neden?
Ben de bilmiyorum Miran. Neden öyle kötü vuruş atıyorsun? Ben de çok kötü vuruşlar atıyorum. Hayır. Abi şuraya bak.
İnternet yapma bunu internet. İçin ucunda anırma var.
<laughs> Yalnız 8 tane Piper'ı bir araya koysan demek vuramayacağım seni ha. Şuraya bak. Daha birbirimizi vuramadık bile. Buradayım bir an.
Ya
Oğlum. Allah! Allah vurdu beni. Vuruyor beni. Bir an ben de seni vurdum. Pa!
Şoti.
<laughs> Abi güdümlü merminin faydaları kankacığım.
Bu yaptığın nedir?
Evet, bu yaptığım ölmektir. İntihar ettim bir an. Keşke ölmeseydim. Geliyorum bir an. Allah be bir an. Bunu yapacağını biliyordum. Bir an çok çok kötü oldu ha. Bak güdümlüyü kur. Ya bir an 29 saniye kaldı ya. Ölme! <laughs> Abi güdümlü mermini seni orada öldüreceğini zannettim. Olmadı. 2-2 bir an. Yenen kazanacak galiba bir sonraki şeyi. Ama bu kadar.
Yok o abi 2-2 değil ki. Sen nereden uyduruyorsun?
Ne oldu?
2-1.
2-1 mi?
2-1.
E şimdi kazandın mı 2-1 mi oldu?
Evet.
Aa ben 2-2 zannediyordum ya.
Evet.
E tamam o zaman güzel. 2-1. Bir an korktum lan. Vallahi. Bir an şu an senin istemediğin bir karakter alacağım.
Abi ben yeniyorum 2-1. Ben yeniyorum. Ben yeniyorum.
Sen mi yeniyorsun 2-1? Oo.
Evet, kayıtları açıp bakabilirsin.
Abi çamur yapmaya çalışıyorum bir an.
Abi bak, maçtan sonra kayıtları açıp bak, tamam. Ben sana sadece bunu diyorum.
Bir ancım nasılsın yavrum? İyi misin?
İyiyim abi.
Tamam bir ancım.
İyiyim.
Şu an geliyorum bir ancım. Kendine iyi bak.
Leon aldı.
Geri dönüşlerin adamıyım ben. Kimi aldım?
Ya bak yapma bunu işte ya.
<laughs>
Bu Ama.
Kanka o kadar da şey değil, ben kafa atıyorum oğlum. Ben Mortis'le oynamayı bilmiyorum ya. Ya meydan okumada kaybetmek istemiyorum sana şu an.
Şoti kötü oynuyor. Şoti böyle oynanmaz.
Evet şu an sıçtım. Evet şu an sıçtığımın farkındayım Birancım. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Yenilmem dedi. Abi bu ne ya? Biran.
Gel Şoti. Şoti oradayım. Gelme Şoti.
Ya Biran ya. E nasıl yeneceğim şimdi oğlum seni?
Hadi gel Şoti. Ama bir can var.
Evet bir can var. Ama şu an geldim. Şu an geri al üstünlüğü ele geçireceğim. Ya çok fazla düşünüyorsun Şoticim. Pataküte dal be oğlum. Tamam Birancım buradasın. Oha Biran. Vicdansız mısın ya? Bu kadar da. Biran. Son atağı.
Şoti sen fake atamıyorsun. Ben iyi değilim.
Evet evet ben kötüyüm. Teşekkür ederim. Bak direkt kafa atıyorum zaten. Bak. Bak kafa atıyorum Biran. Bak kafa atıyorum. Abi yenilmem dedi.
Şoti sende de Kipçak abinin interneti mi var ya? 8 saat sonra veriyorum.
Kanka. Sıçtım artık ya. Sıçtım ya. Öldür beni ya. Öldür beni. Sıçtım ya. Allah Allah ya. Abi kötü oldu ama ya. Ben böyle <laughs> olmadı. Evet yenilmem dedi. Yenilmedi. Vallahi yenilmedi. 3-1 mi şimdi?
Şoti.
Bravo, bravo Biran.
Evet.
Bravo.
Ama Şoti sen yapma taklidi, ben senin yerine yaparım.
<laughs> Adamsın kanka. Vallahi. Oğlum böyle biz hep kapışalım bir an ya bu şekilde. Vallahi hep kapışalım.
<laughs>
<laughs> Taklidi yapıyor mu yani şimdi?
Yapayım mı?
Yap.
Hangi taklit?
Canın hangisini istiyorsa onu yap.
A, I, A, I.
<laughs> Adamsın Biran. Teşekkür ediyorum. Ama mutlaka rövanş yapacağız. Ve o rövanşta da seni ben yeneceğim inşallah.
İnşallah.
Hadi beyler, umarım video hoşunuza gitti. Like atmayı hoşunuza gittiyse unutmayın. Siz de bizimle birlikte PvP yapmak istiyorsanız Discord'a gelin ve kanalda